Evet arkadaşlar, Azra birazdan bu gördüğünüz salıncağa binecek. Heyecanlı mısın? He? Şimdi sıra bize gelecek, tamam mı? Bekliyoruz. Montunu ver istersen bana, gel çıkartalım. Salıncağın durmasını bekliyoruz. Birazdan Azra binecek. Abi seni çağırdığı zaman gideceğiz, tamam mı? Gel böyle yanıma. Yanıma gel böyle. Evet, durdu. Şimdi bekle, birazdan bineceğiz, tamam mı? Hadi geç bakalım. Hangi renge binmek istersin? Pembeye mi bineceksin? Hadi bin bakalım pembe rengine. Bay bay. Evet arkadaşlar, Azra salıncakta dönüyor. İşte buradasın. Çok güzel rengarenk bir salıncak. Yaşasın. Gördün mü Azra? Çok güzelmiş. Azra pembe olana binmek istedi. Bana el sallar mısın Azra? El salla. Neden böyle sessiz duruyorsun he? Sevmedin mi yoksa Azra? Sevmedin mi yoksa? Çok güzel değil mi? Evet, Azra geldi. Azra salıncağa bindi. Çok güzelmiş salıncak. Rengarenk salıncaklar var arkadaşlar burada. Mavi, mor, sarı, yeşil, pembe. Hangisine isterseniz binebilirsiniz. Azra pembe olana binmek istedi. Pembeye bindik biz de. Dönüyor bakın arkadaşlar. Çok güzel dönüyor. Azra şu an çok mutlu. Keyfini çıkarıyor salıncağa. Yakalayacağım şimdi ben Azra'yı buraya gelince. Yakalayacağım, yakalayacağım. Benim yanıma geldiğinde yakalayacağım seni. Yakalayayım mı seni? He? Bye bye. Evet Azra, bana bak bakalım anneciğim, ne yapacaksın sen şimdi? Islatacaksın buradaki treni, biliyor musun? Onlara su atacaksın. Heyecanlı mısın? Sıkıca otur, tamam mı? Sakın kalkma oradan. Azra sakın kalkma. Gidiyorsun işte. At suyu bakalım. Bas oraya, bas.
Evet arkadaşlar, Azra'nın treninden su çıkıyor ve o suyla burada yanan treni söndürmeye çalışıyorlar. Azra, yangın çıkmış, söndür çabuk, bas. Çabuk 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 çabuk. Kaldır yukarı. Aferin sana. Söndür çabuk. Evet arkadaşlar, bu trenden yangın çıkıyormuş gibi bakın dumanlar çıkıyor. Bu dumanları söndürüyorlar ve trenin yangını bitmiş oluyor. Geliyor işte Azra. Azra aferin sana, çok güzel söndürüyorsun. Aferin sana. Çok güzel, aferin. Anneciğim bir tanesiyle yapabilirsin sadece. Evet, söndürüyor Azra trenin yangınını. Geliyor bakın arkadaşlar Azra en sonda. Şimdi ıslatacak hepimizi. Söndür çabuk yangını. Aferin sana. Azra şimdi uçan ata bindi ve yukarı gidecek. Azra gidiyorsun. Bir bay bay yap bakalım bana. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın gemi var burada. Uçan araba ve uçan at. Uçan atta da Azra var. Azra uçuyorsun. Evet, dönüyor Azra. Kaplumbağa ve gemi de varmış arkadaşlar. Çok eğlenceli. Burası kocaman bir oyun salonu arkadaşlar. Bakın burada korsan kızlar da var yukarıda. Çok eğlenceli. Ne haber? Evet, Azra bir aşağıya iniyor, bir yukarı çıkıyor ve dönüyor. Uçan arabayı kullanıyor Azra.